Açılmadı Twitter. Ne zaman açacak bu adam ya? Sıkıldık valla.
Kendi de bilmiyor ki. <laughs>
Twitter onun.
Ya atsın ayı. Neredeydi o geçen gün? Çin.
Ha, ne oldu?
Ha. Çin, Amerika, Rusya, Kanada, Mısır, Tayland. Bu Tayland.
Yedirirler mi?
Yedirmezler, siteye aldırmazlar. Arabası var mı Tesla?
Evet.
Var. Uydusu var mı abi? Starlink miydi? Starlight miydi? Var ya. Amına koyayım, adamın uzmanlık alanı ne? Oğlum bu adamı kukla yapmışlar. Biz burayı sana kapattıracağız. Nerede bir operasyona ihtiyaç var bu adamı alıyorlar. Bu adam geldi.
Kim yaptı? Karahanlı mı?
Sen geçen gün nereye gittin?
Çeşme'ye gittim.
Çeşme neyle gittin?
Uçakla. <laughs>
Ne? Tamam, bu kadar işte. Olay bu.
Ne oldu ki? Ne alaka? <laughs>
Bunu anladığın zaman beni anlarsın. 50 küsür yaşında bak sen bu adamın bir şey sattığını gördün mü? Ya oğlum ne arabası? Mesela Sabancı'nın hikayesi, adam tereyağı fabrikasında çalışıyormuş.
Twitter'ı niye kapattı o zaman?
Kapattırıldı. O adama 40 milyar ne kadar dedi? Kanada nasıl soğuk?
Soğuk ülke.
Koronavirüsü hatırlıyor musun? Herkes evlere kapattı, dediler ki sosyal medyaya girin dediler. Şimdi de tam tersi diyor ki çimenliğe gidin, akrabalarınızla buluşun. Bunların hepsi işin içinde, biz de masadayız. İnsanlar en sonunda diyecek ki bir şey söyleyin de yapalım. Kuklalaştırmaya yönelik hareketler bunlar.
Ne zaman açacak?
2-3 güne açarlar.